Trabzonlu genç yıldız için menajerinden transfer açıklaması. Trabzonlu genç yıldız Semih Kılıçsoy için menajeri transfer açıklamasında bulundu. Beşiktaş'ın Trabzonlu genç yıldızı Semih Kılıçsoy için menajeri açıklamalarda bulundu. Birçok Avrupa ekibiyle anılan Semih için net açıklamayı menajeri Murat Teber yaptı. Geçtiğimiz günlerde Futsal Europa'da yer alan haberde, Premier Lig ekibi Everton ve İtalyan ekip Milan Semih Kılıçsoy için teklifte bulunduğu ifade edilmişti. İtalyan ekibinin genç yıldız için 12 milyon euro bonservis bedeli önerdiği, ancak Beşiktaş'ın bu teklife reddettiği haberde yer almıştı. Yanı sıra haberde Premier Lig ekibi Everton'un da benzer bir teklifte bulunduğu, ancak siyah beyazlı ekibin teklifi reddettiği kaydedilmişti. Transfer iddiaları sonrası Semih için net açıklamayı menajeri Murat Teber yaptı. Birçok Avrupa ekibin futbolcuyu takip ettiğini belirten Teber, "Beşiktaş kulübü tarihinde yer almak Semih için önemli bir olay. Semih mutlu ve teknik direktör Van Bronckhorst'u seviyor, saygı duyuyor. Van Bronckhorst her açıdan ona çok şey öğretiyor, gelişimine katkıda bulunuyor. Semih Van Bronckhorst ilişkisi baba-oğul ilişkisi gibi. Semih'in kafasında transfer değil Beşiktaş'ın bu sezon yaşayacağı şampiyonluk yatıyor. Onun heyecanını yaşıyor. Avrupa'da birçok takım onu takip ediyor. Ama görüşecekleri merci Beşiktaş yönetimi, ifadelerini kullandı.